Evet arkadaşlar, şimdi geldim karıcığımın yanına. Daha doğrusu gelmemiş daha. Onu bekliyorum. Taksiyle gelecek. Ee, bugün böyle bir vlog olacak işte. İkimiz takılalım bakalım, buluşalım. Öğlen yemek yiyelim. Bizi fark ettiyseniz hani sözde gezi altında vloglar çekiyoruz ama hep yeriz yani. Yemek yemeyi çok severiz. Sürekli yeni bir şeyler denemeye gayret ediyoruz tabii. Bu aralar e, uzak doğu mutfağına çok taktık. Vloglardan anlaşılacağı üzere çok seviyoruz zaten. Bakayım şu taksiden Nunu mu inecek şimdi? Büyük ihtimal o iniyor olabilir. Hiç kat yapmayayım. Bunu bekleyeyim. Şöyle. Bakalım bakalım. Evet, dünyanın en güzel kadını geliyor. Ha. Evet. Geliyor geliyor. Geliyor. Geldi. Ha.
Merhaba.
Bakayım.
Merhaba. Ne haber?
Ne haber?
İyilik sende ne haber?
İyilik ne olsun. Ha, bu saç da ilk buluşmamızın saçı. Bayılırım. Yani beni kalbimden vurdu her zaman olduğu gibi.
Ağaçlar güzelmiş ya.
Ha?
Ağaçlar şey sonbahar.
Aha.
Ne yapıyor?
Ne yapalım? Hadi şimdi bakalım, devam arkadaşlar.
Tamam. Herden İskender'e geldik. Bugün Türk mutfağı ile takılacağız. Ama şöyle de bir var. Bir porsiyon yüz otuz. Şöyle menüler var. Bir de menü içine inceleyeceğiz.
Tamam.
Bakalım. Çocuk menüler da varmış.
Öğle menüsü. Bunu mu yiyelim?
Bakalım.
Gel. İki tane öğle menüsü alabilir miyiz? Tamam. İyi mi? Buraya oturalım.
Hmm, burası güzel. Ha, orada ayna var. Ben oradayım. Merhaba.
Merhabalar efendim.
Efendim hoş geldiniz.
İki tane öğle menüsü alabilir miyiz?
Hoş bulduk.
İki tane öğle menüsü.
Acılı olacak bir tanesi sen.
Ben de acil olsun ya.
İkisi de acılı lütfen.
İkisi de acılı öğle menüsü.
Hı hı.
İçecekleri kola getiriyorum.
Sen?
Patates turşu, salata, künefe sütlaç.
Tamam.
Kola mı senin de?
Fanta var mı?
Bir fanta bir kola.
Tamam. Patates turşu, salata, künefe sütlaç alır mısınız?
Yok, teşekkürler.
Tamam.
Bunlar böyle koymuşlar ama ekstra şey ne yani?
Tabii tabii.
Fiyatı ne yani?
Ekstra bunlar. Bir de fiyat yok.
Yok yok ekstra da ama fiyat söylemiyorlar. Teşekkür ederim Kaçış.
Rica ederim canım benim, afiyet olsun.
Bana sipariş, bana yemeği getirdiğin için. Bugün Türk usulü.
Bundan mı çekseydik ya? Sen bana at ya. Fiyatları da göstereyim size. Bu da güzel bir kadın göstereyim. Değil mi? İşte böyle. Teşekkürler. Afiyet olsun. Çorbamız geldi.
Ne çorbası?
Mercimek. Şöyle.
En sevdiğimiz.
Mevsim geçişlerine özel değil mi?
Hı hı.
Bol limonlu yapalım.
Tabii tabii.
Şöyle. İçine çekirdek gitti bir tane. Ona dikkat et.
Olsun, bir şey olmaz.
Şu pul biber istiyor musun üstüne?
Olur az.
Şöyle. Şöyle.
Teşekkürler.
Başka neyimiz var?
Ne var?
Sumak var. Gerek yok. Nane, kekik var.
Azıcık.
Heh.
Tamam.
Tamamdır o zaman.
Afiyet olsun.
Şöyle ben karıştırayım çorbanı da senin.
Teşekkürler.
Çekirdeğe dikkat et ama, tamam mı?
Tamam.
Afiyet olsun canım. Çok da güzel pide var burada.
Teşekkürler.
Tırnak pide bunun adı. Sıcacık.
Öyle mi?
Tabii.
Hmm. Afiyet olsun.
İyi. Acılı olanlar mı? Teşekkürler.
Teşekkürler. İskenderlerimiz geldi.
Eskiden ben yoğurtsuz söylerdim.
Hmm.
Taze yoğurt pek sevmiyorum ya.
Evet.
Şimdi geliyor ama yemiyorum gene.
Baya biz bir sene önce falan yemiştik değil mi?
Evet. Dünyanın en güzel yerine gitmiştik. Bir sene önce. Ben fenalaşmıştım. Tansiyonum, şekerim, her şey düşmüştü.
Aa, evet.
Güzel duruyor ama.
Tereyağı gelsin de.
Ama benim de sevmediğim şey yani tereyağı hemen gelmesi lazım. Madem İskender geliyor ya.
Az öncekileri arka arkaya gelmiş aslında. Niye bizim arka arkaya gelmediğini ben de anlamış değilim.
İşte ben de bunu sevmiyorum ya.
Neyse başlayabiliriz yine de.
Olur ki.
Gelsin de göstereceğiz.
Hadi bakalım, afiyet olsun. Çekmemiş misin?
Afiyet olsun.
Başlatmamışsın değil mi?
Afiyet olsun. Edit yaparken görürsün.
Tamam. Hadi bakalım alayım. Sana göstereyim.
Şöyle. En önemli yeri göstermeyen karıcığım.
Ne göstereyim? <laughs>
Tereyağı böyle bir şey. Afiyet olsun.
Çok tokum. Mayışma da geldi. Teşekkür <laughs> Teşekkür ederim.
Klasik Nunu. Yemek yendi. Mayışma da geldi. Değil mi? Hadi o zaman devam, yürü bakalım.
Tamam.
Şöyle.
Arkadaşlar, Ankara artık çok soğuk. Bugün yağmurlu. Kombin böyle şekilde. Günlük böyle.
Kışlık montu giydi artık.
Aynen.
Yemeği şu üst katta yedik. Klasik A V M.
Aynen.
Değil mi?
Evet.
Hanımefendi.
Bir de fotoğraf çektireceğim sonra.
Nerede çekeceksin?
Şimdi şöyle.
Kendi işi yakaladı bunu böyle. Videolar, fotoğraflar.
İlk defa fotoğraf çektim. Ama şöyle bunlar yani.
Tamam. Evet arkadaşlar, vlogumuz devam ediyor. Sadece şimdi yollarımız ayrılıyor. Değil mi?
Aynen öyle.
Karnımızı doyurduk. Doydun mu aşkım?
Çok teşekkür ederim.
Seni seviyorum. Karnımızı doyurduk. Şimdi devam. Bu yemeklerin parasını çıkartmaya. <laughs> O zaman Nunu için hayır kapatmayalım daha.
Abone olmayı unutmayın.
Ben çekerim. Benim yolum tamam.
Görüşürüz yani. Evet, benim açımdan diyorum.
Seni Nunu için bay bay, benim için devam. Görüşürüz arkadaşlar.
Evet, görüşürüz.